Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dergi 11 Yaş Problemleri ders 403'te karşınızdayız. İlk defa pazartesi görmüş gibi davranmayın. Daha önce de olduğu bu sendroma gerek yok. Çalışanların dünyasında pazartesi günü yeniden tatilden çıkıp işe başladığı için bir sendrom, bir sıkıntı, bir üzücü gibi bir durum söz konusu olur. Siz de bunu denemelere uyarlayacak olursak ilk defa yanlış yapmıyorsunuz değil mi? O yanlışından ders alırsan sonuçta her pazartesi sıradan pazartesiye dönüşecek. Her yanlış yaptığından ders alırsan artık o sorular sana gerçek doğruyu gösterecek nitelikte olacak. Geçelim. Ayşe'nin 4 yıl sonraki yaşı 4 yıl önceki yaşının 2 katı ise Ayşe'nin şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi Ayşe'nin 4 yıl sonraki yaşı deniliyor. Bakın. Ayşe'nin şimdiki yaşını x diyelim. 4 yıl önceki yaş x eksi 4 olur. 4 yıl sonraki yaş x artı 4 olur. 4 yıl sonraki yaş arkadaşlar 4 yıl önceki yaşının 2 katıymış. Çarpayım 2x eksi 8 eşittir x artı 4. X'i buraya attığım zaman x eksi 8 oraya atarsam 12 olur. X eşittir 12 olur. Ahmet'in 6 yıl sonraki yaşı 3 yıl önceki yaşının 4 katı ise Ahmet'in şimdiki yaşı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, Ahmet'in şimdiki yaşına x diyelim. 3 yıl önceki yaşı x eksi 3 olur. 6 yıl sonraki yaşı x artı 6 olur. Yani bunu matematik diline çevirmeyi mutlaka yapmanız lazım. X artı 6 eşittir 4 çarpı x eksi 3'ten. Dağıttığım zaman x artı 6 eşittir 4x eksi 12. X'ler bir tarafa arkadaşlar, bilinenler bir tarafa. 3x eşittir 18'den her iki tarafa arkadaşlar 3'e bölerseniz 3'ler sadeleşir. 18'i 3'e böldüğünüzde cevabım 6 olur. Şimdi Mehmet'in 6 yıl sonraki yaşı 4 yıl önceki yaşının 3 katı ise Mehmet'in şimdiki yaşı kaçtır? Aynı mantık. Mehmet'in şimdiki yaşı x olsun. 4 yıl önceki yaşı x eksi 4. 6 yıl sonraki yaşı x artı 6 olur. Bakın x eksi 4'ün 3 katıymış. O zaman işte gördüğün gibi dağıtayım. 3x eksi 12 eşittir x artı 6. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımda 2x eşittir 18'den x buradan 9 çıkar arkadaşlar. Emine'nin 10 yıl sonraki yaşı 3 yıl önceki yaşının 2 katı ise Emine'nin şimdiki yaşı kaçtır? 10 yıl sonraki yaşı arkadaşlar 3 yıl önceki yaşının 2 katıymış. 3 yıl önceki yaşı x eksi 3 olur. 10 yıl sonraki yaşı x artı 10 olur. Bunun 2 katı x artı 10 eşittir 2x eksi 6'dan 6 buraya gider, 10 buraya gider. 2x'ten x çıkarsa x, 16 daha 16 olur arkadaşlar. Şimdi test 403'ü çözelim.